Aile içinde kurulamayan sağlıklı iletişim zamanla çatışmalara ve duygusal uzaklaşmalara yol açabilir.
Ev içinde sağlıklı iletişim kurulmaması çatışmaların büyümesine ve aile düzeninin bozulmasına yol açabiliyor. Günlük sorunların açıkça konuşulmadığı, duyguların bastırıldığı ortamlarda huzursuzluk artarken aile bireyleri arasında güven duygusu da zedeleniyor.
Her kuşak, her birimiz kendi dönemimizin kültürü ve koşullarıyla büyüdüğümüz için hayata karşı yaklaşımlarımız, yargılarımız ve hayatı anlama şeklimiz çok değişebiliyor. Şu anki yeni nesil özellikle Z ve Alfa jenerasyonu olarak geçiyor. Daha çok özgürlük, bireysellik ihtiyacı üzerinde odaklanırken bir önceki nesil daha çok beni dinle, yani geleneksel kontrol ihtiyacıyla eee, çocuklarına bir baskı kurmaya çalıştığı için çok büyük çatışmalar yaşanabiliyor. Genelde gençlerin duygularını ifade etmesi ya da sınır koyma çabaları saygısızlık ya da nankörlük gibi adlandırılabiliyor aileler tarafından. En çok karşılaştığımız sorunlar bunlar oluyor genelde. Her kişi kendi büyüdüğü dönemin kültürüyle bir dinleme eee, algısı oluşturduğu için genelde dinlemek, anlamak yerine yargılayıcı bir tutumla yaklaştıkları için genelde eee, iletişim sorunları oluşabiliyor. Yani eee, karşı taraf ne söylerse söylesin yorumlamadan önce yargısızca dinleyebilmek ve anlamaya çalışmak çok önemli. Fırtına esnasında en güvenlisi o eee, fırtınanın merkezinde durmak. Yani taraflar arası genelde her taraf kendini açıklamaya çalıştığı için hiç kimse birbirini anlamayabiliyor. O nedenle birbirini açıklamak ya da savunmaya geçmek yerine durmak, anlamaya çalışmak, dinlemek, yani empati ve açık iletişim eee, daha da iletişimin eee, dengeli olmasını sağlar.